Dediğim gibi bu videoda da sizlere yardımcı olmak adına bloke hesabın nasıl açılacağına yönelik aklınızda olabilecek soru işaretlerini gidermeye çalışacağım. Peki bu bloke hesap şu an ücreti ne kadar? Peki Expatrio üzerinden nasıl hesap açılır? Aslında çok kolay bir yöntem yani. Çok kolay bir yol. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Onur. Bugün sizlerle beraber Almanya'da bloke hesap nasıl açılır? Bloke hesap açmak için neler gerekli? Ve nasıl bir yol izlenmeli aslında bunun hakkında konuşacağız. Ben Almanya'da yüksek lisansa giderken bloke hesap açmak konusunda bir takım zorluklar yaşamıştım. Aklımda bazı soru işaretleri olmuştu. Aslında bu videoyu da yine bu süreçten geçen insanlar varsa yardımcı olması adına çekiyorum. Videoya geçmeden önce kısa bir şekilde kendimi tanıtayım ki siz de beni tanıyın. Ben Onur, Boğaziçi Üniversitesi Elektrik ve Elektronik Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Şimdi de aslında Almanya'da Münih Teknik Üniversitesi'nde yüksek lisansıma devam ediyorum. 2025 yılı itibariyle. Dediğim gibi bu videoda da sizlere yardımcı olmak adına bloke hesabın nasıl açılacağına yönelik aklınızda olabilecek soru işaretlerini gidermeye çalışacağım. Öncelikle büyük ihtimal biliyorsunuzdur ama kısa bir şekilde tekrar açıklayayım. Bloke hesap nedir? Aslında bloke hesap Almanya'nın, Almanya hükümetinin sizden istediği, Almanya'daki yaşam masraflarınızı kendinizin karşılayabileceğini kanıtlayan bir hesap açmanızı istiyorlar aslında. Ve bu hesaba belirlenen bir miktarda para göndereceksiniz. Ve daha sonra bu para size ay ay yatacak ki Almanya hükümeti işte orada sizin geçinebileceğinizden emin olsun. Bloke hesap belgesi almanız lazım ki vize için kabul alabilirsiniz. Vize için gerekli olan bir belge. Eğer bloke hesap açmak istemiyorsanız ya da maddi durumunuz el vermiyorsa da şöyle opsiyonlar da var tabii ki. Garantör bulmak. Garantör nedir? İşte Almanya'da yaşayan ve sizin geçiminizde size yardımcı olacağını belirten bir belge. Bu belge hakkında bir bilgim yok. Tabii ki internetten bazı kaynaklardan umarım bu belge hakkında da bilgi alabilirsiniz. Garantörlük hakkında. Bir de şöyle bir durum var. Burs almak. Eğer işte örneğin TEVDA bursu var. Belki biliyorsunuzdur. Almanya ile Türkiye'nin ortak verdiği bir burs. Eğer bu bursu alırsanız da yine sizin bloke hesap açmanıza gerek kalmıyor. Peki bu bloke hesap şu an ücreti ne kadar? Aslında bloke hesabın şu an belirlenen ücreti 2025 yılı itibariyle aylık 992 euro. Tabii ki bu her sene enflasyona göre değişiyor. Size açıklamalar kısmında vereceğim aslında Federal Almanya Dışişleri sitesinden içinizde bulunduğunuz yılda ne kadar olduğunu görebilirsiniz. Dediğim gibi peki bu hesabı nasıl açacağız aslında? Eskiden daha çok böyle Almanya'da bulunan ve klasik olan bankacılıklarla bu işlem hallediliyormuş ama günümüzde şanslı olarak daha kolay yöntemler var. İşte dijital bankacılık yolları var. Burada da karşınıza eğer araştırmışsınız çıkmıştır zaten. İşte Expatrio, Fintiba, N26 gibi bazı bankalar var.
Bu bankalar Almanya hükümeti tarafından, Almanya devleti tarafından onaylı olan bankalar ve bu bankalarla işbirliği halinde bu bankalara para göndererek aslında sizler bloke hesabınızı açabiliyorsunuz. Ben bloke hesabımı Expatrio üzerinden açmıştım. Aslında bu videoda herhangi bir reklam yok yani. Siz Fintiba ya da N26'yı da kullanabilirsiniz. Benim araştırmalarım sonucunda daha uyguna denk geleceğini gördüğüm için Expatrio kullanmıştım ben. Yine Almanya'da şu an bulunduğum için yani Almanya'daki birçok arkadaşım da Expatrio üzerinden hesap açmışlar. Peki Expatrio üzerinden nasıl hesap açılır? Aslında çok kolay bir yöntem yani. Çok kolay bir yol. Açıklama kısmında koyacağım videodan yine Expatrio'nun kendi kanalından nasıl açılacağına dair videoyu bulabilirsiniz. Basit bir şekilde sitesine gidiyorsunuz. İşte yaşınız kaç, Almanya'ya ne için gidiyorsunuz gibi bilgileri dolduruyorsunuz. Sonra hesabınızı açıyorsunuz. Daha sonra pasaportunuzu falan yüklüyorsunuz ve hesabınız onaylanıyor. Onaylandıktan sonra da aslında para gönderme işlemi olacak. Peki benim size Expatrio önerme nedenim ne? Aslında şöyle. Benim açma nedenim birincisi hesap işlem ücretinin düşük olması. Yani 60 euro gibi bir ücret alıyorlar. Burada bu arada toplam ücreti de söyleyeyim size. 1.69 euroluk bir ücret alıyorlar sizden. Bu ücret size tekrar iade ediliyor. Bu işte hesabı ilk açtığınızda alınan bir garanti ücreti gibi düşünün. Daha sonra 100 euroluk bir buffer adı verilen yani kur dalgalanmalarından falan sizi korumak için alınan bir ücret var. Bu da size tekrar iade ediliyor dediğim gibi. Bir de aylık 5 euro, işte 12 ay boyunca 60 euro olan bir hesap ücreti var. Bu da Expatrio'nun kendisinin aldığı ücret. Yani toplam yaklaşık 12.133 euro gibi bir miktara denk geliyor sizin Almanya'da bloke hesap açmanız. Ha 2 senelik 3 senelik eğitim görecekseniz bile 1 senelik hesap, 1 senelik bloke hesap açmanız size vize almanız için yeterli oluyor. Oraya gittiğinizde oturum alacaksınız artık. Onun için de genelde bloke hesap istenmiyor diye biliyorum diğer yıllar için. Diğer bir Expatrio'nun sebebi de aslında eğer AT11 belgesi alamıyorsunuz. Biliyorsunuz AT11 belgesini 25 yaş altında olan ve çalışmayan insanlar alabiliyor. Eğer AT11 belgesi alamıyorsanız bir sağlık sigortasına ihtiyacınız var. Ve Expatrio'da TK ile anlaşmalı olarak sağlık sigortası da yapılabiliyor. Opsiyonu sunuyor size. Bu opsiyonu kullandığınızda da direkt sizden herhangi bir hesap ücreti almıyor. Yani 60 Euro'dan feragat etmiş oluyorsunuz. Sadece TK'nın için ödenen sigortayı ödemiş oluyorsunuz. Dediğim gibi yani eğer Expatrio'dan hesap açacaksanız siz de bloke hesap ve aklınızda hala soru işaretleri varsa bana yorumlar kısmında sorabilirsiniz tabii ki. Elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışacağım. Bu arada eğer benim referans kodumla kaydolursanız da video eğer size yardımcı olduysa tabii ki çok sevinirim. Aşağı hem kendi referans kodumu hem de referans linkimi koyacağım.
Bir de şöyle bir sorun var tabii ki. Expatrio'ya nasıl para göndereceksiniz? Yani benim de aslında en zorlandığım yerlerden birisi bu olmuştu. Ben Ziraat Bankası'nı kullanarak böyle göndermeye çalıştım. Biraz bir tık sorun yaşadım. Özellikle Ziraat Bankası tarafından böyle. Bu yüzden sonra TransferGo'yu kullandım. TransferGo üzerinden parayı yolladım. Daha uyguna denk geldi hem. Çoğu kişi de bu uygulamayı kullanıyor, biliyorsunuzdur zaten. Yine Wise gibi bir uygulamada kullanılabilir. Ben yine bunun için de aşağıya referans linklerimi koyacağım. Kullanabilirsiniz. Yani yanlış olmasın ama bildiğim kadarıyla siz de ilk iki işleminizde falan sizden ücret alınmıyor. Yani referans koduyla kaydolursanız. Yani öyle biliyorum. Umarım yanlış söylemiyorumdur size. Dediğim gibi yani yine de soru işaretleriniz olacaktır elbette. Yorumlar kısmında bana sorarsanız size yardımcı olmaya çalışırım elimden geldiğince. Burada endişelenmemeniz gereken bir nokta var. Yani eğer paranız Swift yaptıysanız bile eğer diyelim ki Expatrio'ya ulaşmadı, bu durumda size zaten gönderdiğiniz banka parayı iade ediyor. Expatrio'ya parayı gönderdiğiniz anda da mesela diyelim ki işte eksik bir miktar çıktı. Buradan size Expatrio tekrar bir mail atıyor, bilgilendirme atıyor ve parayı tamamlayabiliyorsunuz. Dolayısıyla hani bu durumda endişeleneceğiniz bir şey yok. Yine parayı alma konusunda da endişelenmenize gerek yok. Zaten işte herhangi işte dediğim dijital bankacılık yollarından birini kullansanız illa benim dediğim Expatrio'yu kullanmak zorunda değilsiniz. İşte Fintiba ya da N26'da kullanabilirsiniz. Bu durumda endişelenmenize gerek yok. Para size aylık olarak yatacak hesabı aktive ettikten sonra. Peki diyelim ki parayı gönderdiniz ve hesabınız işte onaylandı. Parayı gönderdiniz. Ne olacak? Expatrio size 2 gün içinde bir belge yolluyor. Bu belge vize için gerekli olan bloke hesap bilgilendirme belgesi. Bu belgeyi daha sonra çıktısını alıp işte vize için konsolosluğa gönderiyorsunuz. Aracı firmayla tabii ki e-data üzerinden. Ve işte vizenizde bu belgeyi kullanmanız şart tabii ki. Peki Almanya'ya gidince bu hesap nasıl aktif olacak ve siz parayı nasıl alacaksınız? Bu da aklınıza soru işaretidir büyük ihtimalle. Benim çünkü öyleydi. Şimdi Almanya'ya gidiyorsunuz ve işte Expatrio'ya hesabınızı aktive etmek istediğinizi söylüyorsunuz. Aktive et butonu oluyor. Tabii ki burada mobil uygulaması da var Expatrio'nun. Bunu indiriyorsunuz telefonunuza. Daha sonra hesabınızı aktive etmeniz için de işte sizden bir video görüşme istiyor. Video görüşmede pasaportunuzu gösteriyorsunuz. Daha sonra hesabınız aktive oluyor. Hesabınız aktive olduktan sonra da direkt ilk ay paranız zaten hesabınıza yatıyor. Buradan peki ödemelerinizi nasıl yapabilirsiniz? Bu aslında Expatrio aynı zamanda Almanya'da Aion Bank diye sanırım bir bankayla da anlaşmalı. Direkt uygulama üzerinden işte Apple kullanıyorsanız, telefon kullanıyorsanız işte Apple Pay üzerinden cüzdanınıza yükleyerek filan cüzdanınıza Expatrio hesabınızı tanımlayarak ödemelerinizi yapabiliyorsunuz çok kolay bir şekilde. Yok başka bir hesaptan başka bir banka açmışsanız bloke paranızın oraya gönderilmesini talep edebiliyorsunuz. İşlem ücreti ödemek zorunda kalmıyorsunuz. Yine bu sürecin hepsinde eğer böyle bir sorunla karşılaşırsanız Telegram hesapları var. Telegram hesaplarından soru sorabiliyorsunuz ya da Direkt internet siteleri üzerinden de yazabiliyorsunuz. Dediğim gibi çok kolaylıkları var yani. Evet, sanırım yani bu kadar hesap açma işlemi. Hesabınızı açtıktan sonra dediğim gibi Almanya'ya gidiyorsunuz ve onaylatıyorsunuz. Hesabınız aktive oluyor ve parayı aylık şekilde alıyorsunuz. Yükleniyor size para. Evet, yani genel olarak söylemek istediğim bu videoda şeyler bunlar. Dediğim gibi benim zorlandığım bazı kısımlar olmuştu. O yüzden böyle bir bilgilendirici video çekmek istedim. Umarım sizin için yararlı bir video olur. Öyleyse eğer referanslarımı kullanarak, referans linklerimi ve kodu kullanarak kaydolursanız elbette benim için de sevindirici, yararlı bir şey olur. Tekrar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizin için yararlı olur. Aklınızda soru işaretleri varsa eğer yorumlar kısmında bana sormaktan lütfen çekinmeyin. Hepinize kolay gelsin diyeyim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.